Buyurun manzaraya bakın. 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 Dört tane apartman. Üçü dörder katlı. Bir tanesi sekiz katlı apartman üst üste devrilmiş durumda. Ve 28-29 saat oldu. Hiçbir ekip buraya gelmedi. Ses var ama kimseye yardım edemiyoruz. Burada bir Allah'ın kulu bile yok. AFAD yok, itfaiye yok, yardım ekipleri, arama kurtarma ekipleri, hiç kimse yok. Ve şu anda şu karşıda görünen bina bunların da üzerine yıkılmak üzere. Çatır çatır devamlı oradan dökülüyor. Bu tarafa doğru yatmaya başladı. Sallanıyor. Sarsıntılar zaten devam ediyor. Ve buraya hala bir Allah'ın kulu gelmiş değil. Burada dört apartman üst üste. En az 200 kişi var burada şu anda. Ve hiçbir şekilde arama kurtarma ekibi yok. Lütfen yardım edin. Lütfen sesimizi duyurmaya çalışın. Lütfen. Antakya Merkez, Fatih Cadde, Cebrail Mahalle, NATO Sokak. NATO Sokak yerle bir durumda. Yıkılmak üzere bu da, yan yatmış. Sağlam kalan tek bina zaten.